Bir artı birler çok tercih ediliyor öğrenciler için ve bekar yaşayan insanlar için.
Tablo değişti. üç artı bir ve iki artı bir evler artık tercih dışı kaldı. Öğrenciler ve bekar yaşayanlar için bir artı bir ve bir artı sıfır daireler daha cazip hale geldi.
Ulaşılması çok kolay, fiyat anlamında çok rahat ulaşılabiliyor. Hem satın alması hem de kiralaması çok kolay.
Ulaşması kolay, kiralaması daha uygun.
Yeni eğitim öğretim yılına az bir süre kaldı. Öğrencilerse konut arayışına başladı. bir artı bir ve bir artı sıfır dairelerin kira bedeli ise on beş bin ile yirmi bin lira arasında değişiyor.
Bölgeye göre değişiyor. bir artı sıfırlar iki iki buçuk bandında, bir artı birler de üç buçuk bandında başlıyor. Ama bu en ortalama bir segment fiyatı. Hem kira fiyatları da değişiyor böl-, bölgesel olarak. Yani Maslak'ta bir bir artı sıfır düşünüyorsanız e, bunun fiyatı otuz beş bin lira. Gene Maslak'ta bir artı bir bir daire düşünüyorsanız bunun fiyatı elli beş bin lira. Ama bölge değiştirdiğiniz zaman işte Halkalı'da bir artı bir bir daire yirmi bin lira, bir artı sıfır bir dairede on beş ile on sekiz bin lira.
Maliyeti düşük, kullanımı daha pratik. İşte bu yüzden tercih listelerinin başında küçük daireler geliyor.
Artık seçenek çok fazla, fiyat anlamında da uygun olduğu için ulaşılması şu anda kolay geliyor.
Müteahhitler için de küçük evler avantajlı. Maliyet düşük olunca satışlar da hızlanıyor.
Müteahhitler açısından hareketlilik kazandırdı çünkü daha fazla daire yapacaklar ve maliyetler düşük olduğu için bu da vatandaşın ulaşmasını sağlayacak. bir artı sıfırlar daha çok yatırım amaçlı tercih ettiği bir yatırım aracı. Genelde de kira amacıyla alınıyor.